Merhaba arkadaşlar. 7. sınıf yüzdeler konusuyla ilgili yeni nesil matematik soruları çözümleri yapacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Max Ringelmann yaptığı deneyler sonucunda bir iş yapmaya çalışan kişi sayısı arttıkça yapılan iş için sarf edilen performansın düştüğünü göstermiştir. Buna Ringelmann etkisi denilmiştir. Bir kişinin yaptığı işe yeni bir kişi katıldığında toplam performansın %7, yeni iki kişi katıldığında toplam performansın %14 düştüğünü, yani işe yeni katılan her kişi için %7 düştüğünü tespit etmiştir. Buna göre normalde her biri günlük 100 birim iş yapabilen 30 kişi 6, 7, 8, 9 kişilik gruplara ayrılarak çalıştıklarında kaç kişilik grubun günlük toplam performansı daha yüksek olur diyor. Şimdi şu verdiği Ringelmann etkisini incelersek, şimdi bir kişi 100 birimlik iş yapıyor. 2 kişi 200 birim normalde yapması gerekiyor. 3 kişi 300 birim iş yapması gerekiyor. 10 kişinin de normalde 1000 birimlik iş yapması gerekiyor ama Ringelmann etkisinden dolayı bakın 1 iken 2 oluyorsa buraya bir kişi katılıyor. Her bir kişi katıldığında %7 performans düşmesi var. Yani burada 200 çarpı 7 bölü 100. Şuradaki sıfırlardan kurtulalım. 7 kere 2 14. Demek ki 14 birimlik bir performans düşmesi bekleniyor. Yani 200'den 14'ü çıkarırsak 186 olarak cevabı buluruz. Bakın burada da 186'yı yazmış. Şimdi 3 kişi olması için demek ki burada 2 kişi eklenmesi gerekiyor. Her biri için %7 ise 2 kişi için %14. Yani 300'ün %14'ünü hesaplamamız gerekiyor. Şuradaki sıfırlardan kurtulursak 3 tane 14 42 yapar. 300'den de 42'yi çıkarırsak evet 258 şeklinde görülüyor. 10 kişi olduğuna göre 9 kişi eklenmiştir. Her biri için %7 ise 9 kere 7 63. Yani burada eksi %63'lük bir performans düşüşü olması gerekiyor. Şimdi 6, 7, 8 ve 9 kişilik gruplara ayırdığına göre şu yazdıklarımızı bir silelim. 6 kişilik, 7 kişilik, 8 kişilik ve 9 kişilik gruplar. Şimdi 6 kişilik gruba şimdi bir kişiyle başlıyor. Demek ki 5 kişi eklenmiş. Her bir kişide %7 performans düşüyorsa 5 çarpı %7'den %35'lik bir performans kaybı olması gerekiyor.
7 kişi için 7 kere 7'den %49'luk bir performans kaybı olması gerekiyor. 8 kişi burada 7 kişi, pardon şurada 6 kişi, 7, 6 kişi ekleniyor. 6 kere 7'den 42, %42 performans. 8 kişi olduğu zaman 7 kişi eklenmiştir. 7 kere 7'den burada da %49'luk bir performans düşüşü. 9 kişilik gruba 1 kişiyle başladığı için 8 kişi eklenmiştir. Her biri için %7 performans düşüşü olduğu için 8 kere 7'den %56'lık bir performans düşüşü olmalı. Şimdi normal duruma bakmamız gerekiyor. Normal durumdan kastımız şu. Eğer Ringelmann etkisi olmasaydı bakın bir kişi 100, 2 kişi 200, 3 kişi 300 şeklinde. O zaman 6 kişi normalde 600 birim performans göstermeli. 7 kişi 700 birim performans göstermeliydi. 8 kişi 800 birim performans göstermeliydi. 9 kişi de 900 birim performans göstermeliydi. Ama Ringelmann etkisinden dolayı şuradaki yüzdeler kadar düşüş olmalı. Şimdi bunları hesaplayacağız. Daha yüksek olan sonucu cevap olacak. Şimdi 600'ün ne yapıyoruz? %35'ini hesaplamamız gerekiyor. Şuradaki sıfırlardan kurtarayım. 6 ile 35'i çarpıyorum. 210 olur. 600'den de 210'u çıkarmam gerekiyor. 0, 10'dan 1 çıktı. 9, 5'ten 2 gitti. 390. Şimdi 7 kişilik grup için normalde 700 birimlik performans göstermesi gerekiyor ama %42'lik bir düşüş var. Şimdi 700'ün %42'sini hesaplamamız gerekiyor. 700 çarpı 42 bölü 100. Şuradaki sıfırlardan kurtarayım. 7 ile 42'yi çarpıyorum. 7 tane 40 280. 7 tane 2 14 ne olur? 294. Şimdi tamamı 700 olması gerekirken 294'lük bir kayıp olacağı için şuraya 10 diyelim. 6 kalır. 9'dan 9 çıktı. 0. 6'dan 2 gitti. 406. Şimdi 6 kişilik grupta 390'dı. 7 kişilik grupta 406. 8 kişilik gruba bakalım. 800'ün %49'unu hesaplamamız gerekiyor. Sıfırlardan kurtarayım. 8 ile 49'u çarpmam gerekiyor. 8 tane 40 320. 8 tane 9 72. 392'lik bir kayıp var. 800'den de 392'yi çıkarmam gerekiyor. Şurayı 10 yapalım. Şurada 9 olur.
<clears throat> Şuraya 7 olur. 8, 0, 408. Burada da 900'ün %56'sını hesaplamam gerekiyor. Şuradaki sıfırlardan kurtarayım. 9 tane 50, 450. 9 tane 6, 54. Buradan da 504 olarak buluruz. 900'den de 504'ü çıkarmamız gerekiyor. 900'den de 504'ü çıkarmamız gerekiyor. 10'dan 4 çıktı 6. Şurası 9. Şurası da 3 olur. 8 kişilik grubu 408 bulduk. 9 kişilik grubu da 396 bulduk. Daha yüksek olur dediği için buradaki en yüksek bulduğumuz sonuç 408 olduğu için cevabımız da C seçeneği oluyor arkadaşlar. Diğer soruya bakalım. Bir spor müsabakasında ilk 3'e girenlere verilecek olan madalyaların her birinin kütlesi 400 gramdır. Bu madalyalar yapılırken karışım oranları verilmiş. Altın madalyadaki, gümüş madalyadaki ve bronz madalyadaki oranlar verilmiş. Buna göre her bir madalyayı oluşturan maddelerin kütlesinin gram cinsinden değerleri hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi altın, gümüş ya da bronz madalya fark etmiyor. Hepsi 400 gram. O zaman şöyle yapıyoruz. 400 çarpı altın madalyadaki altın miktarı %1,5 olduğu için 1,5 bölü 100. Şuradaki sıfırlardan kurtarıyorum. 4 tane 1,5 6 eder. Demek ki altın madalyanın içinde 6 gram altın varmış. Seçeneklere bir bakalım. 15 gram altın olduğu için gider. 15 gram altın olduğu için gider. Şimdi buradaki gümüşü hesaplamaya gerek yok. Zaten ikisi de aynı gördüğünüz gibi. Gümüş madalyada %100 zaten gümüş olduğu için tamamı gümüş olacak. Buraya da bakmaya gerek yok. O zaman ne yapıyoruz? Evet, şuradaki çinko değerlerindeki farkı gördük. O zaman şuradaki çinko miktarını hesaplarsak doğru seçeneği bulmuş oluruz. Bronz madalya 400 gram çarpı %5 çinko olduğu için 5 bölü 100, sıfırlardan kurtaralım. 4 kere 5. Evet, bronz madalyanın içinde 20 gram çinko varmış. O zaman buradan doğru cevabı Denizli olarak buluyoruz. Kontrol etmek için bakırda hesaplayabilirsiniz arkadaşlar. Diğer soruya bakalım.
Evet, bir galerici sattığı tüm araçların motor performans yüzdelerini şu anki beygir gücünü fabrika çıkışındaki beygir gücüne bölerek hesaplamaktadır. Örnek olarak vermiş. Fabrika çıkışındaki beygir gücü 100, şu anki beygir gücü 95 ise performansı bulmak için 95 bölü 100 yapması gerekiyor. Evet, bunu da %95 olarak sembolle gösterebiliriz. Çünkü paydası 100. Şu anki kilometreler ve motor performans yüzdelerinin hangi değerlerde olduğunu vermiş. Buna göre bu galericinin sattığı fabrika çıkışındaki beygir gücü 150 olan bir aracın şu anki kilometresi ve beygir gücü aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Motor performans yüzdesi %80 üzerinde. Bakın 100 bin ile 200 bin kilometre arasında olan aracın, %60 üzerinde olanlar ise 200 bin ile 300 bin kilometre arasında. Şimdi seçeneklere bir bakalım. Şu iki seçenek bakın. 120 bin ile 150 bin. Şu birinci durumla alakalı kilometreye bakıyorum. Şu iki seçenekte ikinci durumla alakalı kilometre olarak. Şura birinci durumla, şura ikinci durumla alakalı. Şimdi 150 beygir güçten bahsediyorsa, %80 performans varsa 150'nin %80'ini hesaplayacağız. Diğerinde de 150'nin %60'ını hesaplayacağız. Yalnız bu soruda çok güzel bir ayrıntı var. Bakın şurada üzerinde diyor. Şimdi bizim burada hesaplayacağımız alt sınır oluyor. Yani buradaki değerler bizim bulduklarımızın üzerinde. Bakın üzerinde sayılar olması lazım. Şöyle sıfırlardan kurtarayım. 8 ile 15'i çarpıyorum, 120. Demek ki kilometresi 100 bin ile 200 bin arasında olan bir aracın beygir gücü 120'den büyük olmalı. Üzerinde olmalı. Şu birinci durum bakın. Birinci durum. Birinci durum. Beygir gücü 120'nin üzerinde olması gerekiyor. Değil. Değil. Şimdi diğerini hesaplayalım. Sıfırlardan kurtarayım. 6 çarpı 15 90 eder. Demek ki kilometresi 200 bin ile 300 bin arasında olan, yani C ve D seçeneğindeki araç kilometrelerinin beygir gücü 90'ın üzerinde olması gerekiyor. Bakın burada 90 olduğu için olmaz. Üzerinde olması lazım. O da D seçeneğinde. Diğer soruya bakalım.
Evet, yukarıda 1 saatin 60 dakika olduğu bilgisi verilmiş. Farklı indirme hızlarına sahip iki farklı bilgisayarda boyutları eşit birer dosyasını aynı anda. Bakın, boyutları eşit aynı anda. Basit düşünmek yönteminde ne yapıyoruz? Dikkatli okuyoruz. Bizim işimize yarayacak o verilenlerin altını çiziyoruz. Bu önemli. Yukarıda bilgisayarların bu dosyaları farklı zamanlardaki indirme miktarları verilmiştir. Bu bilgisayarlar dosyaları sabit hızla indirmeye devam etmişlerdir. Birinci bilgisayar, yani şu soldaki bilgisayar, dosyanın tamamını 5 saatte indirdiğine göre şuranın tamamı 5 saat. İkinci bilgisayar dosyanın tamamını kaç saatte indirmiştir? Bunun tamamı kaç saatte diyor. İkinci bilgisayar dosyanın tamamını saat kaçta? Yani bittiği süreyi soruyor yani. Şimdi aynı anda başladıkları bilgisi vardı. Bakın odak noktamız orası. Şurada bakarsanız %40'ını tamamladığı zaman saat 13.30 olmuş. Şimdi 5 saatin %40'ı. Yani 5 çarpı 40 bölü 100. Şurada bir sıfırdan, şurada bir sıfırdan kurtardım. 5 kere 4 20, 10'a böldüm 2. Demek ki şuradaki mavi yeri, bakın şurayı %40'ını 2 saatte tamamlamış. Bu 2 saatin sonu 1.30 olduğuna göre demek ki buranın başlangıcı ne olur? 11.30 olur. 2 saat geçince 13.30 oluyor çünkü. Demek ki buradaki işlemin başlaması da 11.30. Aynı anda başlıyorlar çünkü. 11.30'da başlıyor. Tam yarıya geldiği zaman bakın %50 yarım demektir. Saat 14.30 oluyor. 11.30'dan 14.30'a 3 saat var. Yarısı 3 saat olduğuna göre doğal olarak diğer yarısı da 3 saattir. 14.30'dan sonra 3 saat daha çalışacağı için 14.30'a 3 eklersek cevabı 17.30 olarak buluruz arkadaşlar. Diğer bir soruya bakalım. Zeynep bir hediyelik eşya dükkanından görselde verilen matruşka bebekleri satın almıştır. Eve geldiğinde bu bebeklerin boylarını ölçüp bebekleri büyükten küçüğe doğru sıralamış ve ikinci bebekten başlayıp her bebeğin boyunun solundaki bebeğin boyunun yüzde kaçına eşit olduğunu aşağıdaki gibi göstermiştir. Zeynep üçüncü bebeğin boyunu 30 santimetre olarak ölçtüğüne göre Hangisi yanlıştır diyor. Üçüncü bebeğin boyunu 30 santimetre ölçtüğüne göre. Şimdi burada anlatmak istediği şey şu. Üçüncü bebek ikinci bebeğin boyunun %75'ine eşit. Şuradaki bebeğin boyunun %75'ini aldığımız zaman cevap 30 çıkıyormuş. Aynı şekilde bu 30'un %80'ini hesapladığımız zaman dördüncü bebeğin boyunu buluyoruz. Şimdi şu ikinci bebeğin boyunu bulmakla başlayalım. Bilmediğim için x diyorum. X çarpı 75 bölü 100 eşittir 30. Kolaylaştırmak için 75'i 25'e bölüyorum. 3, 100'ü 25'e bölüyorum. 4. 4 bölme durumunda olduğu için buraya çarpma durumunda geliyor. 3 çarpma durumunda olduğu için buraya bölme durumunda geliyor. 30'u 3'e bölüyorum 10, 4 ile çarpıyorum 40. Şimdi ikinci bebeğin boyunu 40 olarak bulduk. Şimdi yanlış olan seçeneği soruyor. Seçeneklere şöyle bir bakınca hemen dikkatimi çekti. İkinci bebeğin boyu 45 olarak ölçülmüştür diyor. Ama biz 40 bulduk. Demek ki bu yanlış. Diğerleriyle uğraşmaya bile gerek kalmadı. Yani soruyu çözerken bu şekilde seçeneklere bakmak işlemi kısaltabiliyor. Evet, diğer bir soruya bakalım. <clears throat> Ülkemizdeki Karayolları Genel Müdürlüğü'nün karayollarındaki otomobiller için belirlediği hız sınırları aşağıdaki gibidir. Karayollarındaki otomobil sürücülerine belirlenen hız sınırlarını aşım miktarları var. Buna göre para cezaları var. Otomobille giden hız denetimine giren bir sürücüye 598 lira para cezası uygulanmıştır. O zaman şuradan bahsediyor. Buna göre bu sürücünün hız denetiminde tespit edilen hızı kilometre bölü saat cinsinden aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi ceza yazıldığına göre %30 ve %50 aşılması durumu. Yani o hızı bu miktarlarda aşmış olması gerekiyor. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 tane hız sınırı var. Bunların hesaplamalarını yapalım. Şimdi %30 ile %50 aşım yapması için. Şimdi 50'nin ilk önce %30 ve %50'sini hesaplayacağız. Daha sonra 90 sayısının %30 ve %50'sini hesaplayacağız. Başlayalım oradan. 50 sayısının %30'unu hesaplayalım. Şöyle birer sıfırdan, şöyle birer sıfırdan kurtarıyorum. 5 kere 3, 15. Şimdi 50 15 aşarsa demek ki 65 oluyor. Şimdi %50 demek yarısı demek. 50'nin yarısı 25. Ekledik 75. Demek ki 65 ile 75 hız sınırı arasındaysanız diyor, cezayı keserler. Yani 598 lira ceza kesmeleri gerekir diyor. Bakıyoruz A seçeneği 72 olduğu için bu arada demek ki bu olabilir. Şimdi diğer hız sınırı 90 ile ilgili hesaplama yapalım. 90 çarpı 30 bölü 100. Birer sıfırdan kurtaralım. Birer sıfırdan kurtaralım. 9 kere 3 27. Şimdi 90 27 eklersek 117. Alt sınır %50'si 45 olduğu için 90'a 45 eklersek 135. Demek ki 117 ile 135 arasında da bir hızınız olursa ceza yersiniz diyor. Ama B seçeneği 115. Bu arada değil, daha düşük. Burada ceza yememesi gerekiyor. İşte olamayacağı sorduğu için cevabımız burada B seçeneği oluyor arkadaşlar. Evet, soru çözümlerimiz bitti. Kanalıma abone olmayı ve basit düşünmek yönteminin ayrıntılı anlatım videosunu izlemeyi unutmayın arkadaşlar.